Rengarenk balonlardan birbirinden güzel şekiller yapacağız. Yapalım mı beraber? Ama önce bir ellerimizi kaldıralım bakalım. Başlayalım mı? Balonlarımızı alabilir miyim? Arkadaşlar başlamadan önce size bir sır vereyim mi? İster miyiz? Pamuk Prenses ablamız geldi. Kendisini çağıralım mı? Prenses. Gel bakalım.
Kısmını yapıyoruz. Hayır kedi. Ön ayağı ve ikinci ayağı. Biraz benziyor mu? Şimdi sırtını yapıyoruz. Şu kadar uzun olsun mu? Daha da uzun yapalım mı? Tamam. Arka ayağı ve diğer ayağı. Ne oldu bu? Hiçbir şeye benzemedi değil mi? Prenses ne dersin? Hiçbir şey olmadı mı? O zaman düzeltelim. Oldu mu? Alkışlayalım mı hep beraber? O zaman bir tane daha şekil yapıp sonra birkaç kişi çağıralım mı prenses? O zaman soralım. Bir tane de şapka yapalım mı? Tamam. Tekrar uç kısmından biraz kıvırıyoruz. Sonra kafamıza göre ölçüyoruz. Tekrardan kıvırıyoruz. Uzun kısmı arkaya göre getirip buradan kıvırıyoruz ama patlayacak, hazır olun. Patlamadı. Gel bakalım. Herkes elini kaldırsın bakalım, ben alacağım. Gel. Hayır bak, ben gelip alacağım. Gel bakalım.